Peki çok merak ediliyor, ablasyon nasıl yapılır? Biraz ondan çok kısa bahsedeceğim. Ablasyonda bir kere biz çocuklarda ablasyonda kesinlikle radyasyon kullanmıyoruz. Yani bu gerçekten çok önemli. Daha önceki videolarımda da ben bunu söylemiştim. Bu işlemlerde özellikle skop altında yapıldığı zaman çok ciddi radyasyonlar verilebilmekte. Çünkü işlemin kendisi uzun. Dolayısıyla bizim tercihimiz her zaman üç boyutlu haritalama sistemlerini kullanmaktır. Bunu yaparken ya manyetik sensörlü ya da elektrik sensörlü haritalama sistemlerimiz var. Ben pratikte, kendi pratiğimde manyetik sensörlü haritalama sistemini kullanıyorum. Çok özel kateterleri var. Özel bir haritalama sistemi bu. Burada görüldüğü üzere kalbin içerisini, bütün elektriksel sistemini haritalıyoruz biz. Yaklaşık bu haritalama, kateterlerin yerleştirilmesi ve haritalama işlemi zaten kendisi yaklaşık bir saate yakın sürüyor. Bunun en güvenilir kısmı şu, bakın şu sarı ile işaretli yerler bizim kalbimizde olması gereken ileti sistemi. Yani bu bizim bütün sağlıklı çocuklarda olan ileti sistemi. Biz bunu bir kere önce nokta koyuyoruz ve buralara mümkün olduğu kadar dokunmamaya çalışıyoruz. Buralardan uzak kalmaya çalışıyoruz. Tabii ki bazen öyle oluyor ki bunların çok yakınlarını da yok etmemiz gerekebiliyor. Onlarda da değişik metotlarımız var. Bakın burada ne yapmışız? Öncelikle kendi ileti yollarını burada göstermişiz. Bunun elektrik sinyallerinden anlıyoruz biz kendi ileti yolları olduğunu. Ve hastada şu kırmızıyla işaretli yerlerde bir ek bir ileti yolu ya da elektrik kaçağı dediğimiz bir kaçak saptamışız. Bizim amacımız bu bölgeyi yakmak. Bakın arada bir mesafe var. Bu uzak bir mesafe gibi görünüyor. Aslında çok da uzak değil tabii ki. Bunlar bakın ölçmüşüz. Ee, ikisi arasında olan mesafe yaklaşık bir buçuk santimetre. Yani çocuk kalbi tabii ki küçük. Ee, dolayısıyla bu kateteri bu bölgelerde çok e, stabil tutmaya, e, mümkün olduğu kadar oynatmamaya çalışıyoruz. E, yüksek ısı verirken ya da dondururken ki e, bu kateter yanlışlıkla elimizden kaçsa kendi ileti yollarına zarar verme ihtimalimiz olabiliyor. E, ama yine de tekrar tekrar söylüyorum, üç boyutlu haritalama sistemleri kesinlikle e, son derece güvenilir ve e, radyasyon altında, yani skop altında yapılan e, ritim ablasyonlarına göre oldukça e, sağlıklı bir ablasyon yöntemidir.